Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba. Cumhurbaşkanı Erdoğan Sayıştay'ın yüz altmış birinci kuruluş yıl dönümünde önemli mesajlar verdi. Bu seçimin en büyük kazananı Türk demokrasisi dedi. Kuvvetler ayrılığına vurgu yaptı. Eski dönemleri hatırlattı. AK Parti ile birlikte yasama, yürütme ve yargı organları arasındaki fay hatlarının kapandığına dikkat çekti. Erdoğan'ın iki önemli programı daha vardı. Biri programda olmayan bir zirveydi. M H P lideri Devlet Bahçeli'yi külliyede ağırladı Cumhurbaşkanı. Erdoğan Bahçeli görüşmesine dair bir açıklama yok. Cumhurbaşkanı mevcut bakanları yani kabineyi de son kez topladı. Yol arkadaşlarıyla vedalaştı. Peki yeni kabinede kimler olacak ve ne zaman açıklanacak? İşte yanıtlar ve tabii ihtimaller.
Türk demokrasisi bu seçimin en büyük kazananı oldu.
Demokrasi vurgusu yaptı. Kritik mesajlarını Sayıştay'ın yüz altmış birinci kuruluş yıl dönümünde verdi.
Nasıl yirmi bir yıldır milletin emanetine sadakatle sahip çıktıysak, İnşallah bundan sonra da bu emanete gölge düşürmeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, kuvvetler arası rekabetin tehlikelerini anlatırken geçmişten örnekler vererek başladı sözlerine.
Menderes'ten Demirel'e, Erbakan'dan Özal'a kadar siyasetçilerimizin tamamı bu acı gerçekle yüzleşti. Attıkları adımların ekseriyeti farklı sebepler öne sürülerek engellendi. Türkiye maalesef altın değerinde yıllarını kaybetmiştir.
Aynı sorunun AK Parti iktidarı boyunca yaşandığına da dikkat çekti.
Anayasanın ve kanunların verdiği yetkilerin kötüye kullanılması dolayısıyla aylarca bürokrat atayamadığımız dönemler oldu. altı Şubat depremleriyle ehemmiyetini daha iyi anladığımız kentsel dönüşüm projeleriyle ilgili düzenlemelerimiz akım bırakıldı. Yasama, yürütme ve yargı organları arasındaki fay hatlarını kapatarak tüm alanlarda eserlere, yatırımlara imza attık.
yirmi bir yılda büyük bir zihniyet devrimi gerçekleştirdik diye devam etti.
Eli kanlı terör örgütleriyle başarılı mücadele böyle verildi. Dünyada yaşanan krizlere rağmen ekonomimiz her yıl ortalama yüzde beş buçuk oranında büyümeyi böyle sağladı.
Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı sisteminin son seçimlerde Türkiye'de güven tazelediğini de söyledi.
Bu seçimler eski sistem tartışmalarına son noktayı koymuştur. Koalisyon dönemlerini bir daha gelmemek üzere rafa kaldırmıştır.
Cumhurbaşkanı sözlerini şahlanış dönemine vurgu yaparak bitirdi.
Türkiye'nin şahlanış dönemine liderlik edecek kurumsal bir yapıyı mutlaka tesis edeceğiz. Demokrasimizin uğruna bedel ödeyerek elde ettiği kazanımlara halel getirmeyeceğiz.
Erdoğan daha sonra yeni dönem öncesi son kabineyi toplamak üzere Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne geçti. Peki Erdoğan'ın yeni yol arkadaşları kim olacak? Cumhurbaşkanı parlamentoyu güçlendirmek için yeni bir strateji uyguladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve on beş bakanı kritik illerden milletvekili listelerine yerleştirdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın adı Meclis Başkanlığı için geçerken MİT Başkanı Hakan Fidan'ın İçişleri, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın ise Dışişleri Bakanı olabileceği konuşuluyor. Aday gösterilen tüm bakanlar milletvekilliğine seçildi. Onların yerine gelecek isimler içinse kulisler hareketlendi. Gözlerse yeni kabine için milletvekili olmayan AK Parti'nin kıdemli isimlerine çevrildi ki aralarında Binali Yıldırım, Mustafa Şentop, İsmet Yılmaz, Recep Akdağ gibi isimler var. Erdoğan güçlü ekonomi politikasını eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le yürütecek. Ancak Şimşek'in kabinede yer alıp almayacağı net değil.
Kabine konusu tamamen Cumhurbaşkanımızın takdirindedir.
Kulislerde mevcut bakanlıkların ayrılabileceği, yeni bakanlıklar kurulabileceği de konuşuluyor. Tarım ve Orman Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın daha önceki gibi yeniden ayrılması gündemde.
Ülkemizin yarınlarının teminatı.
Deprem felaketinin ardından öncelik haline gelen Afet Bakanlığı ile Türkiye'ye yapılacak yatırımların koordinasyonunu sağlamak için Yatırım Bakanlığı kurulabileceği de konuşuluyor.
Afet Bakanlığı'nın kurulması yarın bir gün e, gündeme gelebilir.
Erdoğan tüm bunlara yeni dönem öncesi son kabine toplantısında şekil verecek. Yeni yol arkadaşlarını ise hafta sonu yemin ettikten sonra açıklayacak. Ve akşam saatlerine damgasını vuran sürpriz görüşme.
Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinin tamamlanmasının ardından Cumhur İttifakı ortağı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ikinci kez külliyede.
İki liderin hem yeni kabineyi hem de yirmi sekizinci dönemin yol haritasını değerlendirdikleri öğrenildi.